Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Tarihi eski bir köy yemeği yapacağım. Çok basit, çok pratik. Herkesin evde bulabileceği malzemelerden soğanlarımızı bir sote doğrayalım. Soğanımızı doğradık, hazır. Kuru ekmekli soğan yahnisi yapacağız. Dediğim gibi daha önce köylerde çok yapılan bir yemekti. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Kuru ekmek yemeğimizi bir yapalım. Yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz içine. Yağımızı biraz ısıtıyoruz ki soğan attığımız gibi hemen yağ yenmesin. Soğanımızı atıyoruz, bol soğan. Soğanımızı iyice bir kavuracağız. Böyle hafiften bir yanık kokusu gelecek ki istediğimiz lezzeti elde edebilelim. Soğanın daha çabuk kavrulabilmesi için hemen bir kapak kapatıyoruz. Isıyı yükseltmek için ev ocaklarının ısısı düşük oluyor. Soğanı kontrol edelim. Kapağı kapattık diye iş bitmiş olmuyor. Ara ara bunu mutlaka kontrol edeceğiz. Ara ara da karıştıracağız. Sonunda güzel bir yemek çıkacak. Sağlıklı bir yemek çıkacak bana göre tabii. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Orta ateşte kavurma işlemine devam edeceğiz. Tekrar yemeği kontrol ediyoruz. Soğanlarımız karamelize olmaya başladı. Tabii ki bu yeterli değil. Biraz daha karamelize yapacağız. Daha çok lezzetinin çıkması için. Ocağın altını biraz daha kısacağız. Kısık ateşte kavurma işlemine devam edeceğiz. Soğanlara bakın arkadaşlar, tamamen içine çöktü. Tam bir lezzet yemeği oldu. İstediğimiz kıvama geldi. Biraz su katsak soğan çorbası olur. Şöyle bir gösterelim tekrar. Buna bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Salçayı da iyice kavuracağız içinde. Midemizde yanma ekşime yapmasın. Salçanın kavrulduğunu da dibine yanmaya başladığından anlarız. Bazen soruyor arkadaşlar, iyice nasıl kavuracağız diye. Tabii benim klasik bir sözüm var. Hazır salça kıvamından ev salçası kıvamına gelene kadar diye. Salçamızın bir kavrulmasını bekleyelim. Salçamız da iyice kavruldu. Şöyle tavanın dibini göstereyim. Lezzet sırrı burada.
Buna ilk aşamada bir su bardağı soğuk su veriyoruz. Hem salçamızın renginin güzel çıkması için hem de daha lezzetli olması için. Ondan sonraki suyu kaynayan su verebilirsiniz. Daha sonraki suyumuz kaynamış su. 2 su bardağı da kaynamış su verdim. Bunun bir kaynamasını bekleyeceğiz. Sosumuz kaynadı. Hemen baharatlarını atıyoruz. Tuz yeteri kadar. Acı seviyorsanız pul biber. Ben acı seviyorum. 2 çay kaşığı attım. 1 çay kaşığı da karabiber. Bunun fazla suyunu çektirmeyeceğiz. Baharatı şöyle bir karıştıralım. Sıra geldi en önemli can alıcı noktaya. Burada kuru ekmeğimiz var. Şöyle kuru ekmekleri elimizle kıra kıra içine atacağız. Arkadaşlar kuru ekmekleri içine kırdıktan sonra şöyle bir kere karıştıracağız. Altını kapatıyoruz. 5 dakika bir dinlendireceğiz. Yemeğimiz hazır. Hemen şöyle bir sunalım yemeğimizi. Şu soğanların görüntüsünü görüyor musunuz? İnanılmaz bir lezzet. Arkadaşlar hiçbir yemeğin tadına bakmam. Sadece bunun tadına bakacağım. Tabii ki ağzımızın gözümüzün oynadığını göstermeyeceğiz. Sadece lezzetini söyleyeceğim. Şöyle bakalım. Bu yemeği kesinlikle yapmanızı istiyorum. Bana güvenin, mahcup düşmezsiniz. Böyle bir lezzeti kaçırmanızı istemiyorum. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.